Evet, dershaneye geldik. <laughs> Ama teneffüs şu anda oturuyoruz. Bu kadar. Bu da Hira iyileşti sonunda.
Hazırlandım. Bakın Suriye model yaptım. <laughs> Evden çıkacağım şimdi. Telefonumu güncelledim dün. Çok kötü oldu. Hiç memnun değilim. Bakın şimdi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kaydetme yeri. Çok kötü.
Evet, şimdi tavuk pilav yemeye geldik.
Tavuk pilav değil. Bizimki tavuk sote, köri sote, acı sote, tavuk sote, nohut sote.
Oha, saçıma bak lan.
Diğerleri sade köri mi olacak? Hepsi karışık.
Bakın.
Hadi utanırım dışarıda yemek yemeye. Of, körün çok iyi kanka. Evet, tadım testi.
Hayat.
Tadım testi.
Dur bir dakika dur.
Alabilecekse
Keşke not olmasaydı ya.
düşmesin. Söyleseydin.
Gözüm mü kaldı yine? Nohut da yiyeceğim.
Hayır. Videodakilerin kaldı.
Asma. Gel. Körili yiyeyim. Körü çok sevmem. Bayılmam yani.
Very delicious.
Sen niye bizi beklemeden yedin? Video diye şimdi yemeyeceğim, bekleyeceğim. Ders çalışıyoruz ya. Ne yazık bugün ya?
Dersler çalışıyoruz ya.
Taş.
Geldi.
Süt aş bu Türkçe'de bir şeydi.
Öf, ünlü türemesi.
Ya verir misin ayranı?
Yok yok, bu benim taş.
Ayranımı ver.
Hayır.
Ver.
Hayır.
Kanka ver ya.
Hayır. O zaman biraz tavuğundan verirsen veririm.
Neden? Hayır.
Tavuklarımdan bir kaşık, bir kaşık.
Hayır.
Bir kaşık alacağım.
Bir tavukları tam ver.
Ya bir tane.
Bana ne? Aç köpek ya.
Köpek ya. Ben ayran seviyorum.
Ben çorap seviyorum.
Sen sevmezsin. Ben seviyorum.
Burnuma geldi. Hira çok doymuş. Ne diyor?
Çok doydum.
Allah.
Allah taksiratını affetsin.
Günah günah bir kaşık bir şey.
Günah, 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 günah.
Ama çok yani ne yapalım, çok gerçekten.
Bakın en bereketli insan benim babamın paraları asla boşa gitmiyor.
Biraz zamanında garsonluk yapmış.
Ne yapmışım?
Garsonluk.
Çok belli oluyor.
Geri götürüyor. <laughs> Salak. Evet Hatice, kaç net bekliyorsun?
30.
30 mu? Geçenkinde 15 net yaptığında nasıl 30 olabilir?
Bu sefer çok
Hira sen?
Ben 27 bekliyorum.
Ben de 26.
Gerçekçi olalım biraz.
Sen?
Ben 50 üstü yaparım bence.
Ben de 50 üstü bekliyorum. 55-60 arası olabilir.
55 üstü almazsan
Ne yapacağım?
bize bir Türk kahvesi ısmarlıyorsun.
Okey.
Tamam.
Geçen gün de 55 yaptım. Ben 20 bilmiyorum. Ama bu Özdemir. 50 üstü bekliyorum.
O zaman ben de 10 üstü bekliyorum.
<laughs> Dilara.
Starda latte, semtte hep madde. Arama beni, arama tam bu saatte.
Bu ne kanka?
Aslanlar orada o.
Evet, Hira'yı çekiyorum.
Diyelim ki resimlerimi yaktın. Diyelim ki aşk mesajlarımı sildin. Adımı da kara kaplıya yazdın ama anılarımı nasıl unutacaksın?
Ya aşk maşk görüyor musun? İnşa etme.
Okumayacak mıyım yoksa baba? Lütfen kızıma şaka yapın. Biz çok
Seni çok seviyorum. Kurban olurum dinozorum.
Ne bu?
Hülya Mizgin'in sesi.
Işık çok kötü. Evet çok.
Hater'ım yazıyor yorum ben. Çekilmeyecek gibisiniz.
Yine de ben kullanmıyorum. Kız bizim kapının verecekti.
Arkadaşlar bugün saçlarımı kestirmeye gidiyorum.
Kız var birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş orada kurabiye gibi gençler.
Çok çirkin.
Mesela kanka ben bunu geçen hatırlıyor musun? Bir ara size atmıştım. Demiştim ki buraya kim sığar?
Hı.
Denemek ister misin?
Ben sığarım.
Hayır. Ne yapacaksın?
Denemek ister misin?
Sığıyor
Kanka
Sığar mısın diye.
musun? Sığmıyor musun? Ya deneyeceksin.
yok, girmeyeceğim.
Just denemek.
Sana güvenmiyorum.
Şimdi biri şuraya girdi, tamam mı?
Görüyor.
Oturunca bacaklarını nereye koyacak?
Kapının oraya.
Ama kapıyla dip dibe ya.
Ben sığıyorum. Sakin ol, sen de sığarsın.
Nereye koyuyorsun bacaklarını?
Denedim.
Böyle açıyor musun?
Normal oraya.
Üstüne basıyorsun.
Evet, biraz zor oluyor. Ay. Sorry. Sorry.
Parola.
Üstüne basarak oturuyorsun. Normal şey tuvalet gibi.
Ya kardeşim. Böyle.
Oturuyorsun işte.
E kanka kapı.
Bir kanka kapıya sığıyorsun. Gel dene.
Hayır sen gir, ben kapıyı örteceğim üstüne.
Ama benim tişörtlerimle mi oturuyorum?
Şuraya kapat, kapat, kapat.
Bacaklarını aç. Oha sığdın.
Kedi just uyumak kedi. Kedi just uyumak.
Sevinç Hoca ve Fatma'yla kahve içmeye geldik. Hep beraber oturuyoruz.
Berat, ben bir eşya olsam ne olurdum?
Klozet kapağı, tuvalet pompası. Tuvalet
Ben?
Sor, bul, getir, eme canım oğlum yazdım. Koydum çantasına. Unutuyorum
Kitabı dağıtmadılar.
Altına yazmış.
Kimse de yok anne.
Birinci kitabı dağıtmadılar anne. Birinci kitap kimse de yok anne. Arkadaş birinci kitabı sonra verecekler.
Aşırı masum.
Lütfen bana kız.
Bugün cumartesi ve dershaneye geldik. Ama Hira yok. Sadece Dilara ve ben varız. 3 dersimiz var. Hatice'nin dersi yok. Biz de ders dinliyoruz işte.
Ay. Ay.
Kombin. Sweet. Eşofman. Arkadaşlar geldik ama her yer aşırı pis. Pisliği geçtim. Geçemem, pis. Pis yani. Ve çok kalabalık.
Çok Rüzgar var.
ve pis. Aşırı pis. Bu kadar pis değildi burası. Ve rüzgar çok. Gölgeliği kuramayacağız galiba. Galiba değil, kuramayacağız yani. Ve mandalara bakın diyecektim. Onlar inekmiş. İneklere bakın.
Onlar bile pislikten durmuş.
Gerçekten onlar mandalar bile pislikten kaçmış. İnek, köpekler var. Bir tane küçük köpek var, çok tatlı. Büyükleri kovalıyor.
Çok rüzgar olduğu için tripodumu kuramadım. Yani geldik bakın. Kitap okuyorlar. Şimdi size onları da göstereceğim. Mikrofonuma konuşuyorum çünkü rüzgar var ve sesimi alsın diye. Sesimi alıyordur diye düşünüyorum. Berat, bir şey söylemek ister misin mikrofona?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Güzel!
Çok korkuyorum.
Biri kampanası.
Çok tatlı gel. Berat'a benziyor.
Ufak bir yer değişikliği yaptık. Aslında ufak değil, bayağı bildiğiniz. <laughs> Köpek geldi bakın. Gel küçük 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 küçük. Gel gel.
Nereden geliyor? Annem gel. Bu ne güzellik. Isıracaksın mı? Isıracaksan sevmeyeyim. Neyse arkadaşlar, böyle bir yer değişikliği yaptık. Umarım sesim geliyordur mikrofondan. Tam karşımızda kuğular var. Ve şimdi etrafta size göstereceğim. Burası daha güzel. Diğer taraf, burası esiyor ama diğer taraf daha çok esiyordu bence. Burası yine daha az esiyor. Ve annemler hala taşıyorlar, şu an arabaya yüklüyorlar. Çünkü bakın göstereceğim.
Köpek mi kızı? Yemek veriyorsun zannediyor.
Anlık bir kararla mantar bakmaya geldik. Mantar var mı diye bakacağız. <laughs> Biz Sinopluyuz ve Kastamonu. O yüzden mantar çok önemli. Şimdi de mantar bakıyoruz. Annem bakın bakıyor. Ben de öyle bakıyorum. Belki bulurum. Bulursam ama çok iyi olur. Evet Merve Hanım, merhabalar.
Merhabalar.
Mantar zamanı geldiğini düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum çünkü bir 15 günü daha var gibi geliyor.
Değil mi? Yağmur yağması gerek.
Baksana kupkuru hiçbir şey yok. Yani bakıyorum yerlere.
Peki bulacağınıza inanıyor musunuz? Yoksa boşuna mı geldik?
Umut fakirin ekmeği diyeyim. <laughs> Umut ediyorum. İnşallah vardır diye. Bakalım. Gel.
Bu arada ben de mantarların çıktığını düşünmüyorum. Çünkü yağmur yağmadı. Yağmur yağsa çıkarlardı ama yağmur yağmadı ki. Niye çıksınlar? Ben olsam ben de çıkmam yani. <laughs> Mantar olsam çıkmam. Evet Ramazan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
<laughs> Ben deyim, teşekkür ederim. Sizce mantarlar çıkmış mıdır?
Henüz çıkmadı ama bir ümit. Bir ümit belki vardır diye geldik.
Yani bulacağınıza inanıyorsunuz.
Yeşil inanmıyorum.
<laughs>
Yok yani bu şeyde olmaz mantar.
Peki.
Yeşilliklere bakacağız.
Teşekkürler. Hain planlarımız var. Annem mantar buldum diyecek.
Şu sigarayı söndürür müsünüz?
Abo.
Yakacak ortalığı.
Söndü bence.
Mantar buldum.
Aa, Berat bak.
Yılan erik kanlıcası.
Evet.
Oh hey oh hey oh hey.
Hayır canım, yok ya. Yalancının?
Yalancının mumu.
Bak şimdi.
Baksana. Uhu.
Değil lan. Değil ya.
Zelim o.
Bu ne lan?
<laughs> O yavrum. <laughs> Kandırdım.
Telefonumu çıkarttım ya.
<laughs> Kandırdım, kandırdım.
Bunlar mantar. Ama ne mantarı tabii bilmiyoruz. Ama bir mantar oluşmaya başlamış yani.
Çayır mantarı.
Bunun sonunda
Bu demek oluyor ki kanlıcalar da yetişecek.
bu demek oluyor ki demek ki mantar popülasyonunun
Artması demektir. Bakın buralarda da var. Evet arkadaşlar, bir sürü mantar topladık. O kadar çok mantar topladık ki sonra dedik ki o kadar fazla olunca, bir saniye. O kadar çok mantar topladık ki çok olduğu için dedik ki neyse bunları taşıyamayız, poşetimiz de yok. O yüzden bıraktık ormana. Gelen varsa, gelen olursa alabilir ormandan yani. Hepsini bıraktık. En az 5-10 poşet mantar vardı ama bizim poşetimiz yok. O yüzden bıraktık ormana. Gelip alabilirsiniz yani. Şimdi de arabaya doğru gidiyoruz.
olmam lazım.
Markette büyük rezillik.
Ben niye çekiyorum?
İşte çekeceğim. Babam bardak kırdı da.
Şundan şunu da alayım mı? Şunu kırayım mı?
<laughs> Kırmadan alsan daha iyi oluyor. Yani alacaksan al, kırma.
Var takım yok.
Bilmiyorum.
Ve senin açıkmış mı bu? Beni çekme. Çekme beni.
Annem de bunu düşürdü.
Sizden mi düştü acaba?
Ay evet ya.
Bunu ben...
Ha, bardak falan değil değil mi ama?
Yok, bardak da kırıldı.
Yok, bardak kırıldı da aldık onu.
Aldım.
Ama bak bu açıkmış.